Soru otuz. Lina'nın elinde yükseklikleri aşağıda verilen dört boncuk bulunmaktadır. Lina bu boncukları üst üste dizerek yükseklikleri desimetre cinsinden doğal sayı olan yapılar oluşturmak istemektedir. Lina A tane boncuğu üst üste dizdiğinde oluşan yükseklik B desimetre olduğuna göre A artı B değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar önce bu köklü sayıları kök dışına çıkarmaya çalışayım. iki virgül elli altı kök içinde bir virgül altı olarak dışarı çıkar. sıfır virgül altmış dört sıfır virgül sekiz olarak çıkar. sıfır virgül on altı arkadaşlar sıfır virgül dört olarak çıkar. Son olarak da sıfır virgül sıfır dört de arkadaşlar sıfır virgül iki olarak çıkar. Arkadaşlar üst üste koyduğumda uzunlukları toplamı tam sayı olması gerekiyor. Mesela mavi ile yeşili arkadaşlar. Bir tanesi bir virgül altıdır, diğeri sıfır virgül dörttür. Toplamları iki olacaktır. Kaç adet var arkadaşlar? iki adet. Ee, uzunlukları toplamı ne kadar olmuş? iki. İkisinin toplamı birisi A'dır, birisi B'dir zaten. İkisinin toplamı arkadaşlar dört olabilir. Daha sonra kırmızıyla moru deneyeyim arkadaşlar. Kırmızı artı mor. Birisi sıfır virgül sekizdir, diğeri sıfır virgül ikidir. Topladığımda bir yapacaktır arkadaşlar. Adet olarak iki, uzunlukları toplamı da bir arkadaşlar. iki artı birden üç gelecektir. Dördünü birlikte toplayayım. Yani kırmızı artı, mavi artı, mor artı, yeşil arkadaşlar. Buradan iki gelmişti. Buradan arkadaşlar bir gelmişti. O zaman topladığımda üç gelecektir. Adet olarak arkadaşlar dört adet. O zaman dört artı üçten o da yedi gelecektir. C şıkkı yok arkadaşlar.